Kobanê Kumpas davasının tamamen AKP-MHP iktidarının direktifleri doğrultusunda aslında saraydaki hukuk birimi tarafından hazırlandığını ve özel olarak da aslında yönetildiğini ifade etmemiz gerekiyor. Çünkü aslında o Kobanê olayları meselesi üzerinden partimizin değil yargılanması aslında partimiz müşteki pozisyondadır. Bunu özel olarak altını çizelim. Partimiz o saldırılarda zarar gören taraftır ve bu anlamıyla aslında davanın birebir tarafıdır. Ama bir sanık olma durumu değildir. Bu anlamıyla mağdurudur Kobanê olaylarının. Bunun özel olarak altını çizmemiz gerekiyor. Yine aslında Kobanê olayları bu ülkede devletin içerisindeki derin güçlerin, paramiliter güçlerin nasıl olduğunu, nasıl farklı, hükümetin de aslında yönetemediği, hükümetin de bir şekilde kontrol edemediği güçler olduğunu açık ve net ortaya koymuş bir süreçti Kobanê olaylarının kendisi. Dönemin başbakanının işte biz de kontrol edemiyoruz diye aslında o dönem partimizin eş başkanıyla yaptığı görüşmeler var, parti yetkililerimizle yaptığı görüşmeler var ve beyanları var. Bu anlamıyla aslında Davutoğlu'nun dinlenmesi meselesi de bu anlamıyla önemli bir talepti ve kabul görmedi. Onun için bu davayı tamamen sarayın odalarında hazırlanmış, partimizi kriminalize etmek, partimizi kapatmaya gerekçe oluşturmak, aslında siyaset üzerinde Demokles'in, demokratik siyaset üzerine Demokles'in kılıcı gibi sallandıracakları bir zemini yaratmak için kurulmuş, kurmaca, kumpas bir dava olduğunun altını çizmek gerekiyor. Türkiye'de Kürt siyasal hareketinin en çok yargılandığı davalar, birincisi biliyorsunuz 12 Eylül dönemi, sonrası yine 90'larda işte yapılan yargılamalar var. Bu büyük KCK operasyonları, FETÖ eliyle yapılan KCK operasyonları var, kitlesel tutuklamalar. Ama hiçbirinde bu kadar pespaye bir durumla biz karşılaşmadık. Bunu açık ve net söyleyelim. FETÖ kumpasçı bir akıldı ve kumpaslarıyla ünlüydü. Çok açık ve net söyleyelim. Yargı içerisinde aslında teşkilatlanmıştı. Onun emniyet ayağı vardı, istihbarat ayağı vardı ve bir şekilde aslında belirli kumpaslar kurarak aslında yargı üzerinden de kararlar oluşturmaya ve siyaseti dizayn etmeye, aslında toplumsal yapıyı dizayn etmeye çalışıyordu. Ama bu işi profesyonel yapıyorlardı. Bu çok açık ve net, yetkin kadroları vardı. Ama bugün baktığımızda AKP de aynı yöntemi kullanıyor. AKP de FETÖ taktiğiyle aslında Kürt siyasal hareketini tasfiye etmeye çalışıyor, yargı eliyle yıldırmaya çalışıyor, yargı eliyle aslında siyaset sahnesinden silmeye çalışıyor. Ama gerçek anlamda çok kötü bir taklitçi olduklarını ifade etmemiz gerekiyor. Bu anlamıyla hem kurdukları senaryonun kendisi hem bu senaryo içerisindeki yol alma biçimlerinin hepsi aslında hiçbir hukuki sonuç doğurmayacak pozisyonda. Çünkü hepsi ellerine ayaklarına dolandı. Bu anlamıyla çok uzun süredir aslında Kürt siyasal hareketini tasfiye etmek için gizli tanık ya da açık tanık gibi yöntemlere başvurulduğunu düşünüyoruz. İşte özellikle Belirli vaatler karşılığında insanların bir şekilde Kürt siyasetçilere karşı ifade vermeye zorlandıklarını, bütün bu ifade alma süreçlerinin şeffaf olmadığını, nerede nasıl alındığının bilinmediğini görüyoruz ve çoğu aslında polislerin yazdığı fezlekelerle yargılanıyor arkadaşlarımız ve polislerin aldığı ifade tutanaklarıyla yargılanıyor. Bu anlamıyla aslında hiçbir şekilde hukuki bir şey değildir ve bu gizli tanık ve açık tanık aslında birçok koşulu yerine gelmeden kurmaca senaryolarla arkadaşlarımıza çok açık ve net bir şekilde aslında iftiralar ediyorlar. Bu Kobanê Kumpas davası bunun çok çarpıcı örneklerini gördük. İşte Kerem Gökalp diye bir gizli tanığın beyanları çıktı. Arkadaşlarımızın nasıl onun bütün o beyanlarını çökerttiklerini gördük. Yani kafasında bir senaryo yazmış, polisle oturmuşlar. Bir senaryo yazmış, o senaryoya herkesin inanmasını bekliyor. Gerçekliği var mı? Hiçbir gerçekliği yok tabii ki. Bu anlamıyla bu aslında hükümetin acziyetini gösteren bir şey. Bu kadar yaygın bir şekilde gizli tanığa başvurmuş olmaları, açık tanığa başvurmuş olmaları, bütün dosyayı tanıklar üzerinden götürmüş olmaları aslında ellerinde hiçbir kanıt olmadığının da göstergesi. Hatırlayın, Selçuk Kozağaçlı, Diyarbakır Belediye Eş Başkanımızı bir tanığın ifadesi üzerinden, karşı bir sürü tanık olmasına rağmen bir tanık ifadesi üzerinden ceza verdiler, cezaevine attılar. Yani bu aslında hukuksal olarak elimizde hiçbir şey yok. Bir tek bu aracımız var. Ona sonuna kadar sarılıyoruzun bir başka söylenme biçimi. O anlamıyla pespaye bir dönem olduğunu, yargının oldukça siyasallaştığını, hükümet için muhalifleri, rakiplerini, demokratik siyaseti tasfiye etme aracına döndüğünü ve bunu da sonuna kadar kullandıklarını çok açık ve net görüyoruz. Kesinlikle bir intikam davası. Niye intikam davası? Çünkü çok açık net bizim varlığımız, HDP'nin parti olarak seçimlere girmesi, özellikle 7 Haziran'da o muazzam başarıyı kazanması, o zaferi kazanması AKP'yi iktidardan etti biliyorsunuz ve AKP bir koalisyona muhtaç olmak zorunda kaldı. Ama koalisyonla da yetinmeyeceği için, yetinmek istemediği için de çok hızlı bir şekilde devreye şiddeti, savaşı, yeniden çatışmayı koydular ve o günden bugüne de aslında siyaseti bu yargı eliyle, polis gücüyle ve şiddetle, çatışmayla dizayn etmeye çalışıyorlar. Bunun anlamıyla mevcut siyasi davaların her birinin AKP'yi ayakta tutma, demokratik siyasetin gücünü zayıflatma, HDP'yi geriletme, HDP'nin toplumla olan bağını koparmak ve AKP'yi iktidarda tutmanın aracı olduğunun özel olarak altını çizmek gerekiyor. Yoksa bu davaların bu kadar en üst düzeyde sahiplenmesi hükümet tarafından, hakimi savcısı pozisyonunda söz kurmaları aslında temel olarak bu nedenledir. Çünkü bizim partimiz ve bizim siyasetimiz turnusol kağıdı.
AKP açısından da böyle, yani Cumhur İttifakı açısından da böyle, Millet İttifakı açısından da böyle. Gerçekten aslında iki tarafın da duruşunun açığa çıkmasını, billurlaşmasını ve gerçek niyetlerinin görünür olmasını sağlıyor. Ve AKP bunu hazmedemiyor. Çünkü biz olduğumuz sürece aslında iktidarda kalma potansiyeli her geçen gün zayıflıyor. İktidarda kalamıyor, iktidara tutunamıyor. O zaman ne yapayım? HDP'yi tasfiye edeyim, HDP'li siyasetçileri tasfiye edeyim, HDP'yi kapatayım ki kendime dikensiz gül bahçesi yaratayım diyen bir anlayışı var. Bugün aslında hem Sayın Selahattin Demirtaş kararı, hem Osman Kavala kararı, hem Figen Yüksekdağ ve diğer dokunulmazlığı kaldırılan bütün milletvekillerimizi, başvuru yapan vekillerimiz için Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ihlal kararı verdi. Normalde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları iç hukuka etki etmek zorundadır. Çünkü Anayasa madde 90 der ki Uluslararası Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi üst hukuk olarak kabul ediliyor ve hızlı bir şekilde onun gereğini siz yapmak zorundasınız. Bu bir tercih değil, bir seçenek değil, yani yasal bir zorunluluk. Yani siz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını tanımak ve gereğini yapmak durumundasınız. Şimdi hükümetin uzun süredir Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararını tanımamasının nedenlerine bakmamız gerekiyor. Çünkü her kararda aslında Türkiye mahkum ediliyor, AKP, MHP mahkum ediliyor ve çok önemli ihlal kararları verdi. AİHM'in kendisi 18. maddeden ihlal kararı verdi. Diyor ki siz HDP'li milletvekillerini, HDP'nin eş başkanlarını bir hukuki durum olduğu için, bir suç işledikleri için değil, size siyasi rakip oldukları için tutuklamışsınız ve yargılıyorsunuz. Yani siz bu davayı siyasi saiklerle yürütüyorsunuz. Yani objektif değilsiniz, taraflısınız, yargınızla taraflı. Şimdi bu en temel ihlal maddesi ve bu çok kapsamlı bir madde. Türkiye'nin tarihinde, AİHM tarihinde herhalde bu konuda ihlal verdiği ilk örnek yani Türkiye. Bu anlamıyla da özel önemli ama bunun gereğini yapmayan, buna göz yuman, zamana yayarak süreci çürütmeye çalışan bir şey var, bir yaklaşım var. Ama tersten de şöyle bir durum var. Bütün bu Türkiye'nin ihlalleri gidermemesine göz yuman bir Avrupa Birliği de var. Bunu da görmemiz gerekiyor. Yani evet, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ihlal kararları veriyor ama bunu takip eden, bu konuda Türkiye'yi zorlayan bir Avrupa Konseyi gerçekliği de göremiyoruz. Çalışanlarının katledildiği bir süreçten geçtik. Parti binalarımızın bombalandığını gördük. Parti mitingimizin bombalandığını gördük. Deniz Poyraz yoldaşımızın İzmir İl binamızda katledildiğini gördük. Yani o kadar çok bedel ödüyoruz ve o kadar çok saldırıya maruz kalıyoruz ki hani hangisi öbüründen daha can yakıcıdır, hangisi öbüründen daha fazla zarar vermiştir meselesini tasnif etmek zor. Ama şunu söyleyebiliriz. Bütün bu saldırılar aslında bizim ne kadar doğru bir siyaset yaptığımızı, ne kadar doğru bir yerde durduğumuzu ve gücümüzün de göstergesi. Yani düşünün, fiziksel yaşamımızı yok etmeye varacak kadar bir gözü kararmış, Çeteleri güçlendiren, paramiliter güçlere yol veren, onları aklamaya çalışan bir siyasi akılla karşı karşıyayız. Bu aslında durduğumuz yerin doğruluğunu halklara, Türkiye'ye, halklara umut olma kapasitemizi, potansiyelimizi ve siyasetimizin nasıl kabul gördüğünün de göstergesi. O anlamıyla her bir saldırının tabii ki yarattığı bir tahribat var, tabii ki yarattığı bir sıkıntı var ama şunu da çok iyi biliyoruz. Biz bütün buralardan süzülerek gelmiş bir siyasi gelenekten geliyoruz. Onlarca partisi kapatılmış, kendi milletvekili katledilmiş, parti çalışanları katledilmiş, tutuklanmış, yıllarca hapse mahkum edilmiş ama buna rağmen teslim olmamış, biat etmemiş, diz çökmemiş. Ne olursa olsun mücadelesini yeni yüzlerle, yeni isimlerle, eskinin o bütün mirasından aldığı güçle devam ettiren bir geleneğiz.
İyi mi böyle görüntü?
O anlamıyla bizi yıkmak öyle kolay bir şey değil, kimsenin de harcı değil. Ya muhalefet AKP'nin ona biçtiği sınırlarda siyaset yapmayı muhalefet sanıyor. Çok açık ve net. Oysa ki bu bizce bizim açımızdan büyük bir sorun. Çünkü AKP sadece kendi politikasını, Türkiye'yi dizayn etmiyor. Aynı zamanda bütün siyaseti dizayn etmeye çalışıyor. Bütün muhalefetin söz söyleme sınırlarını belirlemeye çalışıyor. Muhalefetin kiminle ilişki kurup kiminle ilişki kurmayacağını, nasıl ilişki kuracağını gibi birçok şeyi belirlemeye çalışıyor.
Merhaba. Duyuyorum, evet.
Bu anlamıyla da muhalefetin bu tutumu tabii ki çok sorunlu bir durum. Bir defa ifade ettikleri gibi bir demokratik Türkiye'ye buradan ulaşamazlar. Çok açık ve net. Yani Kürt sorununu çözmeden, Alevi sorununu çözmeden, kadın sorununu çözmeden, bu sermayenin emek üzerindeki sömürüsüne dair söz söylemeden, sadece bir iki tane palyatif çözümle, sadece bir iki tane işte restorasyoncu maddeyle, akılla tabii ki Türkiye demokratikleşemez.
Kapatıyorum sesi bir dakika. İçeride bir röportaj var. Başka bir röportaj yapılıyor.
Türkiye mevcut rejimi de aşamaz. Bu çok açık ve net. O anlamıyla bizim en büyük eleştirimiz aslında onların cesaretsizliğini, onların kendi akıllarını aslında hapsetme hallerini eleştiriyoruz.
Oldu mu şimdi?
Bu doğru bir yaklaşım değil. Çok açık ve net. Biz Türkiye'nin 3. büyük partisiyiz. Herkes kadar meşruyuz, herkes kadar bu yasalara uygun olarak kurulmuşuz. Halk desteğine sahip, meşruiyetini halktan alan bir partiyiz. Bu anlamıyla bize yönelik yapılan her şeyin, her baskının aslında Türkiye'deki demokrasiye yapılan bir baskı olduğunu görmeleri gerekiyor.
Biraz daha mı eğileyim? Tamam.
Bizi kapatmak, bizi sınırlandırmak, bizi cezaevlerine koymak aslında Türkiye demokrasisini Türkiye halklarına kaybettiriyor.
Yok, öyle mi?
Muhalefet bunu anlayamıyor ne yazık ki. Meseleyi sadece getirip bir Kürt sorununa, getirip bir HDP meselesine indirgiyorlar. Oysa ki HDP'ye yapılan şey aslında bu ülkedeki aykırı olana, bu ülkede aslında demokrat olana, bu ülkede muhalif olana ve bu ülkede sistem için mücadele edilene reva görülen haldir.
Şimdi çok güzel sanki. Şimdi iyi mi yoksa biraz fazla mı yükselteyim?
Onun için bu tutumlar tabii ki kabul edilemez.
Duyamadım son dediğinizi.
Hele de yani bu süreçte payları olması meselesi, yani dokunulmazlıkları kaldırılması, süreç içerisinde buradan geri adım atmamış olmaları, hala bizim milletvekillerimizin dokunulmazlığı kaldırılırken El kaldırmaları, onay vermeleri asla kabul edilebilir değildir.
Sandalyeyi mi biraz daha eğeyim dediniz?
Ne demokrasiyle bağdaşır, ne demokratlıkla bağlaşır, hiçbir şekilde bunlarla bağdaşmaz.
Eleman hoş geldin. Biraz ileride.
Aynı zamanda turnusol kağıdıdır.
Biraz daha eleman temiz.
Kimin ne kadar demokrat olduğunu, kimin iddiasının ne kadar büyük olduğunu, kimin nasıl bir Türkiye istediğinin de göstergesidir.
En son bu maalesef.
HDP'ye yaklaşım, Alevilere yaklaşım, Kürtlere yaklaşım, kadınlara yaklaşım.
Ana sayfası. Ha, şimdi yan taraf.